Deprem yaşadık. Evet, orada vefat eden İzmirlilere ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. İnşallah tez elden iyileşirler. Ee, göçük altında olan hala vatandaşlarımız var. Dolayısıyla bu vatandaşlarımıza da bu vatandaşlarımız da sağ salim, zor olsa da temennimiz o, bu saatten sonra sağ salim kurtarılmalarını diliyoruz. Ee, ben bir bilgilendirme yapacağım öncelikle. Bizim Bakırköy Belediyesi Kurtarma Ekibi BAKUT, depremin olduğu günün akşamı yola çıktı ve şu anda orada çalışmalarına devam ediyor. Tam teşekküllü bir aracımız var ve onunla beraber personellerimiz var. O personeller de dün gece sabaha kadar o yan yatan bir bina var, işte vinçlerle desteklenmiş. O binanın altında çalışma yaptılar bu sabaha kadar. Sıra onlardaydı. Tabii orada Bornova Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, İtfaiye İşleri Müdürlüğü ya da Daire Başkanlığı, onun bünyesinde bir koordinasyon toplantısına katıldılar. Onlar koordine ediyor. Hani oraya girecek ekipleri ve çalışma saatlerini, aynı zamanda çalışma sürelerini ve zamanını ve sırasını. Dolayısıyla bizim ekibe de zaten çalışıyordu normalde ama gece çalışması dün gece arkadaşlarla binaya girmeden önce görüştüm. Kendilerine hem kendi adıma, şahsım adına hem Bakırköy adına teşekkür ettim. Allah'tan da dualarımızı eksik etmemelerini istediler. Ama sağ salim sabahtan o şeyden, çalışmadan ayrıldılar bu arkadaşlarımız.